Abim.
Zehra.
Hoş geldin evimize.
Hoş bulduk.
Ay abi çok şükür abi. Sağ salim kavuştuk abi.
Kavuştuk yavrum, kavuştuk. Yavrum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Ana.
Annem.
Hoş geldin.
Ana yine döktün incilerini. Bak buradayım, geldim işte.
Çok şükür oğlum, çok şükür. İyisin değil mi annem sen?
İyi olacağım ana. Üzülme. Gediz bebek nerede? Büyüdü mü?
Çok şükür büyüdü abi. Yukarıda uyuttum.
Maşallah, maşallah. Ceylan adına bir hayrat yaptırın, lokma falan döktürün dediydim.
Hallettik abi.
Elvan başın mı sağ olsun denir? Yoksa kaderin bir oyunu mudur? Hayı anlatınca bir inanamadım.
Vallahi abi ben de aynı. Allah var yukarıda, yalan yok. Ben kahramanı sağken pek sevmezdim. Ama abim olduğunu bilseydim ne hissederdim bilmiyorum. Şaşırdık mı şaşırmadık tabii. Hayatın elvana oyunlarından biri bu da. Allah yattıkları yerde incitmesin onları. Bu dünyadan göçüp gittiler ama bana de hayatımın hediyesini verdiler abi.
Evladınla mutlu mesut yaşarsın inşallah.
Amin abi sağ ol. Sen de inşallah en yakın zamanda kendi çocuklarını sarıp sarmalarsın abi. Dualarım senle, Melek'le. Sen nasılsan biz de aynıyız abi.
Bilmem mi? İnşallah.
İnşallah.
Haydi Efeoğulları ayakta durup duruyorsunuz. Acıkmadın mı abi? Bak anamla kızlar sabahtan beri koşturuyorlar senin için. Hadi buyur sofraya.
Ben üstümü değiştireyim. Geleyim o zaman. Hadi.
Hey. Hey. Hadi Hüseyin. Hadi.
Ya. Ben gelmese miydim abime bebeği görmek iyi gelmeyecek gibi.
Hayır olur mu öyle şey? Hiç öyle düşünme. Tam tersi. İyi ki geldiniz. Zaten abimin de içine sinmezdi. Sizsiz olmaz. Hiç öyle düşünme. Hadi gel sofraya.
Tamam. Nasıl geçeceğim?
Abicim, bak bunu halam sana yolladı, elleriyle sarmış. Sancarım yesin dedi.
Sağ olsun. Tamam tamam yeter.
Abi turşu yer mi?
Yok yemem.
Annem üstüne azıcık yoğurt koy, çok güzel olur.
Abim geldiğinden beri ağzını bıçak açmıyor. Bak ailen nesin? Hoşuna gitmeyen bir şey varsa deyiver. Burada gücenecek, bozulacak kimse yok.
Haklısın ya. Tadım tuzum yok. Size daha fazla üzmemek için sessiz kalıyorum işte.
Bu kara günler de geçecek abim. Sana söz. Yeğenlerimi ellerimle getireceğim. Güven bana.
Güveniyorum lan güveniyorum. Güvenmez olur muyum? Sen benim kardeşimsin.
Ah benim herkese kendisi gibi güvenen güzel oğlum. Nihayet birbirinizi yarenlik etmeye başladınız annem. Azıcık da ana lafı dinleseniz.
Ana.
Hiç öyle gözden belerdi belerdi bakma benim Yahya. Ya bu masada herkes biliyor benim mavi karşı ne düşündüğümü. Haklı çıktım mı? Çıktım. Ne etti? Kendi karnındakini aldı yetmiyormuş gibi meleğimizi de aldı götürdü densiz. Belki en başından beri onun derdi çocuktu. Seni kandırdı, gönlünü girdi. Aklını çeldi. Çocukları kaçırdı gitti. Sen onun umrunda bile olmadın.
Ana var ya senin de sabahın akşamın birbirini tutmuyor ha. Hani mavi için de endişeleniyordun.
He o zaman da. Sancar'ımın gözlerinin içine bakınca fikrim değişti. Bak gözünün feri gitmiş oğlumun. Canlı cenaze gibi olmuş. İnşallah mavinin bin beter olur.
Ana beddua etme.
Sancar ananı susturacaksın gene o kadını mı koruyacaksın?
Anam mesele Mavi'yle benim aramdaki mesele. Sen karışma olur mu? Ben dediklerinin farkındayım. Çocuklarımı alacağım ondan. Bulur bulmaz da boşayacağım onu. Hadi sen de sor bakayım ha. Herkes sorguya çekti. Sor bakayım.
Sormam. Ama benim canımı sıkan ne biliyor musun?
Neymiş enişte? De bakalım, içinde tutma.
Efendim, Mavi aşkın zorluğundan kaçacak kadın değildi. Mangal gibi de yüreğe vardı. Sana olan aşkı da gerçekti. Ya ben anlamıyorum ki bu kötülüğü sana nasıl eder? Ya da diyorum ben sevdayı mı diyorum yanlış anladım. İnsan bu kadar mı çabuk değişir? Ya da sevda da hayat gibi öyle aniden bitiveren mi bir şey?
Ben sana şunu diyeyim Gavruk. Bizim bu sevda işinde daha çok yolumuz var. Ama de bakalım ha. Bu sesin halin. Ne oluyor lan? Anam mı delik vermiyor? Zehra'yla mı iyi değilsiniz? Anam zorluyor mu sizi?
He, yok. Halisan öyle başta dediğin gibi benden yana pek bakmıyor değil mi? İşte sen içeri girince, Melek gidince biz anayla dert ortağı olduk. Sağ olsun. İyi bakıyor bana. Evladım diyor.
Hey. Hey, çok sevindim lan şükür. Zehra da mutludur.
Olacak efendim. Hele bir meleği bulalım. Bir mavi bir anlayalım. Bu da iyi olacak. Sen de yeter ki bir iyi olsan efendim.
Ben gidem yatam. Sabah erkenden işim var.
Efendim. Allah rahatlık versin. Bana ihtiyacın olursa ünlersin, ben takılırım peşine.
Yıldız kaydı gördün mü?
Gördüm gördüm. Görmem mi?
Dilek tutalım mı? Ben tuttum. Sen?
Benim dileğim belli.
Söylesene, merak ettim.
Söylersem olmaz ama. Olsun. Söz söyleyeceğim. İyi misin ana?
İyiyim. İyiyim annem ben. Seni bakmaya geldim, bir şeye ihtiyacın var mı diye.
İyiyim ana, sağ ol, sağ ol.
İyi o zaman Allah rahatlık versin.
Sağ ol ana, sen de.
Oğlum ben şunu bil ki ben senden uzakta kalamıyorum annem. Hele kırgın olmak var ya. Ben böyle cehennem ateşine atmışlarmış gibi oluyor. Şu geçtiğimiz 5 ay ben her gün her gün yeni baştan düşündüm. Pişman olacağım çok şeyler yaptım annem ben. Seni çok üzdüm. Beni affedebildin mi?
Bak bunlar geçmişte kaldı. Unut, tamam mı? Hadi.
Kuzum benim, bir denem. Şu gözündeki acı var ya. Keşke onu alabilecek gözüm olsun benim. Sen Melek'i çok özlemişsin annem.
Ana. Ben kızıma muhtacım. Hava gibi, su gibi muhtacım ben kızıma.
O kadını yani. Mavi'yi de özledin mi annem?
Sorunun cevabını gerçekten merak ediyor musun ana?
Ediyorum ya annem.
Mavi'yi özlemedim. Çünkü ona tepeden tırnağa hasretim ana. Onsuz geçen 5 ayın her dakikasını, her saatini saydım. Onsuz zaman geçmedi. Ama benim ömrüm olmuş ana.
Kurban olurum sana ben. Evladım senin bakışına, gözünün yaşına. Kurban olurum benim kadersizim. Kara gözlüm, bir denem. Annesinin bir tanecik kuzusu. Oğlum, evladım. Annem.
Tamam. Tamam.
Oğlum, hayırdır kahvaltı etmeden mi gideceksin?
Zeytinliğe gideceğim ana, işim var.
Kolay gelsin de iki lokma bir şey yiyedi annem.
Ben yerim ana, sağ ol. Haydi. Alo. Ben yarım saat iskeledeyim. Tamam mı? Haydi.
Sana söylemiştim. İşte harekete geçiyor. Deniz yoluyla Mavi'ye gidecek. İhsan!
Buyurun efendim.
Oğlum söyle arabayı hazırlasınlar. Çocuklara haber ver, çıkıyoruz.
Hemen efendim.
Dudu, sana çok güzel haberlerle geleceğim. Çok!
Güven yemi yuttu. Çıkıyor.
Dürbünü getir. Dürbünü! Çabuk!
Sancar bu. Kesin Mavi'ye gidiyor. Takip etmemiz lazım. Bir şeyler yapın çabuk. Hadi.
Birader bize bir tekne lazım. İyi para veririz.
Adım adım takip etmenizi istiyorum, tamam mı? Dakika başı rapor vereceksiniz. Hadi çabuk çabuk çabuk.
Merak etmeyin efendim.
Çabuk. Biliyordum Sancar. Çıkar çıkmaz beni torunuma götüreceğini biliyordum.
Efendim?
Nedir durum?
Efendim? Sessiz koy tarafında kıyıya yanaşıyoruz. Burada saklanıyor olmaları mümkün. Oldukça ıssız, sessiz bir yer.
Güzel. Yerlerini tespit edince beni arayın.
Kıyıya çıkar bizi çabuk.
Dudu, sen hala çıkmadın mı? Günün geri kalanında izinli olduğunu söylemiştim sana.
Satın alımlarla ilgili raporları inceliyordum da Güven Bey. Onu bitirmeden çıkmak istemedim. Siz de hazır dönmüşken size bir şey danışabilir miyim?
Tamam. Toplantı odasına gel.
Bizi burada bekle kaptan. Çok uzun sürmez.
Eyvallah.
Ne tarafa gitti bu, görüyor musun? Asım abi şimdi. Allah kahretsin, oyuna geldik.
Bu rakamlar bana biraz fazla geldi Güven Bey. Yani eğer izniniz olursa ben başka firmalardan da fiyat almak istiyorum.
İzin verir misin? Biz daha sonra devam edelim, olur mu?
Tabii tabii. Siz nasıl isterseniz.
Teşekkür ederim. Alo. Buldunuz mu yerlerini?
Bizi atlattılar efendim.
Aptal herif, ne diyorsun? Ne demek atlattılar?
En başında yanlış adamı takibe almışız.
Ne diyorsun sen ya?
Takip ettiğimiz adam Sancar Efeoğlu değilmiş. Kardeşiymiş. En başından biliyorlardı takip ettiğimizi.
Nasıl yani?
Bilmiyorum Güven Bey. Ama anlaşılan teknesine bindiğimiz balıkçı da onların adamıymış. Bizi burada sessiz koyda bırakıp gittiler.
Aptal herif! Bir daha gözüme gözükmeyin!